Yani son bir- birkaç gündür özellikle şu yangından muhabbetinden yangın muhabbetinden çok sinirliyim. Fark ediyorsunuzdur zaten. Ya sinirli olmamak elde değil artık yani. Buna döndüreceğim şimdi kriptoya. Aynı bok. Ülkede ne yapılıyorsa kriptoda da aynısı yapıyor. Kriptoda da global yani. Hani bunu yapanlar üç beş kişi arkadaşlar. Ülkenin ağzına sıçan da üç beş kişi. Kriptonun da ağzına sıçan üç beş kişi. E sen bir buçuk milyon takipçinle üç beş kişi bunu manipüle ediyor, piç ediyor, bok ediyor. Ama sen sesini çıkartmıyorsun. beş yüz bin tane takipçin var. E normal bunlar diyorsun. Normal mi lan bu? Bu tweet attım bu az önce. Nerede o günlük? Bunda mı? Normal mi lan bu? Şu yeşil. Artı şuraya geliyor o bir de. Şuraya tam şuraya. Bu normal mi amına koyayım bu ya? Ya bir kişi mi çıkmıyor lan burada bunu şey edecek? Şurada. A gidiyor bu diye alıp şey yapacak. Ya bir kişi mi çıkmıyor? yüz milyon trader var diyorsunuz. Tam şuna nasıl dokunabiliyor bu ya? Kalınlaştırdığına bak. Şu yeşillere tam dokunuyor. yüz milyon tane trader var. Öküz gibi trade yapılıyor. Göya. Bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı. Ya bir kişi çıkmıyor yüz milyon kişinin içinden yani. Bu tam bu noktada yani sıfır bir dolar yukarıdan alacak adam. Sen de Özgür Demirtaş olarak iki buçuk milyon takipçine bunun normal olduğunu anlatıyorsun. Oluyor böyle indikatör var da falan da var da filan da var da diye. Bin yıldır böyle yönetiyorlar bu dünyayı. Bin yıldır böyle anasını sikiyorlar bu dünyanın. Al ormanlarını yakıyorlar şimdi de. P K K yakmışmış, bilmem ne yakmışmış, o yakmışmış, bu yakmışmış. Kim yaktıysa yaktı. Yaktı mı yaktı sonuçta. Ha böyle yapıyorlar işte. Bin yıldır böyle. Her şey para. O ormanlar da öyle parayla için yakılıyor. Yarısı doğal diyor, yarısı da ayrı arada kaynar diye yakıl yakıyorlar işte. Önlem alınmıyor, o alınmıyor, bu alınmıyor. Ama bizim özellikle bizim ülkede öyle garip bir korku var. Bana bir şeyler yap. Oğlum Sedat Peker'den de mi örnek alamadı? Herif şey oldu neredeyse ya. Ha, bu geri zekaları hani o bile dayanamadı, komünist oldu artık adam yani. En koyu milliyetçi herif komüniste döndü artık yani. O bile dayanamadı bu aptallıklara. Bir buçuk milyon takipçim var, aman bana dava açarlar mı diye korkuyorsun ya. Oğlum asıl konuşursan açamazlar o davayı. Bak Sedat Peker'in kılına dokuna, dokunabiliyorlar mı? O da ayrı bir şey de.
Şimdiye kadar konuşmaması. O da aynı aptallığın ürünü. Aman bana bir şeyler yaparlar. Ulan oğlum bir milyon takipçin var senin de. Ne yapacaklar sana? En fazla öldürecekler. E zaten öldürecekler. Ama konuşursan öldüremezler işte. Çünkü hedef belli, şey belli. Yapacak adam belli konuştuktan sonra. Ne yapacaklar? Ayağını burksan şimdi devletten bilecekler. Ya da ortadan kayboluyor Sedat Peker, ortalık ayağa kaldırıyor. Soylu mu öldürdü acaba diye. İki gün sonra ben hastayım diye geri geliyor. Öyle olacak. Konuşursam aman bir dava açarlar, aman bir şey yaparlar, onu şey yaparlar. Bir dünya dava açılan adam var, onların ne şeyi var. Ve onların bu kadar takipçisi olmadığı için, hani sen konuşmadığın için bu halde o adamlar zaten. Al şimdi bana dava açarlarsa mesela ben gideceğim. Niye? Haluk Tatar konuşmadı diye. Enes konuşmuyor diye. C Z benim hesaplarımı kapatırsa mesela. Çünkü görüyor hani şeyi, benim hesabımı da şeyimi de her şeyimi gö- görüyor. Twitter'a bakacak. Oradan onun linkine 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 mail adresi falan filan çak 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 bulacak benim Binance'deki hesabımı. Şak diye kapatıp paramı el koyarsa. Kime ne anlatacağım ben? Takipçim yok çünkü. Ama sen takipçin var ve C Z'yi alıyorsun. Herifin öyle bir gücü var. E sen veriyorsun o gücü herife. O gücü herife niye veriyorsun ya? Elindeki gücü, beş yüz bin takipçi gücünü yıllardır yaptıkları iş o. Ondan sonra Bitcoin'le böyle aşağı düştü, yukarı çıktı, topladı, zıpladı falan filan. Ne bekliyorsun ki? Paramı dağıtacaklar adamlar sana. Geri zekalı herifler senin gibi. Şaka gibi. Her şey şaka gibi ya. Ya delirmemek elde değil diyorum ya. Allah delirmemek elde değil. Venus'um bin B T T atmış. Teşekkür. Abonelik alanları var.